Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Piper versus atacağım kulübümdeki arkadaşlarla. Arkadaşlar yeni kulüp açtım. Kulübüme katılmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar aksesuarı değiştirmeyi unuttum bu arada. Aha, ben alacağım. Ben alacağım. Alacağım. Alacağım, alacağım, alacağım. Ah ya, alamadım. Arkadaşlar <laughs> keşke doğru şeyi alsaydık aksesuarı. Neyse. Yapacak bir şey yok. İkinci tur alırız. <laughs> Arkadaşlar güdümlü mermi aslında burada çok işe yarıyor ama ben almayı unuttum. O yüzden sıkıntı oldu. Ama arkadaşlar problem değil, biz yeneceğiz. İşte güdümlü merminin özelliği. Neyse arkadaşlar olsun. Şöyle uçalım biz de. Hop. Arkadaşlar bu arada adımı, hesabımı çaldılar. O yüzden adım Lexo. İki gün sonra adımı değiştireceğim. Merak etmeyin. Neyse ikinci maç artık yeneriz. Bu maçta unuttuk, yanlış aldık. Hayır, bu aksesuar da tam işe yaramıyor. Orada. Öldük. Bu maçta yenildik arkadaşlar. Öbür maça bakacağız. Ah ya. Şundan değil. Hop, bir tane aldık. Ama arkadaşlar gene de yenemeyiz. İki kere daha öldürmemiz lazım. Şöyle açalım ama neyse yani artık. Neyse olsun arkadaşlar. dokuza on bir. İkinci maç arkadaşlar alacağız, merak etmeyin. Hemen değiştirelim. Tamam. Hadi arkadaşlar şimdi yeneceğiz. Tamam. İlkini aldık.
Şimdi arkadaşlar, ah ah ya. Olsun arkadaşlar, ikiye dört. Şimdi uçalım. Şuradan. Ah varmış. Tamam, bir tanecik değdi. Vuramazsa sıkıntı yok. Tamam. Şimdi mesafeyi koruyalım. Çok iyi atış yaptı ama değmez. Değmedi. Tamam. Şimdi gel bakalım Fevzi. Uf, iyi vurdu. Arkadaşlar mesafeyi koruyor. Vuramıyorum. Bir tane vursam aslında tamam. Aldım. Şimdi burada bekleyelim. Uçmadı. Tamam, bir daha. Tamam. İkinciyi de aldık. Bu arada aksesuarımız bitti. Gelirse uçacağım, gelmedi gene. O daha hiç aksesuar kullanmadı. O yüzden avantajlı olsun. Tamam, biz mesafeyi koruyalım. Gel. Ah hayır, hayır. sekiz yedi. Çok sıkıntı. Bir kere almamız lazım ama olmayacak büyük ihtimalle. Uf be. beş dört. Şimdi kaçmamız lazım arkadaşlar. Ve yendik. Çok iyiydi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Böyle içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Görüşürüz.